Herkese merhabalar Simülasyon Gamer iki takipçileri. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir nasıl yapılır videosu sizlerleyiz. Biliyorsunuz eski kanalımızda da daha önce çekiyorduk nasıl yapılır videomuzu. Benim kullandığım modların nasıl yapılır videosunu çekiyorduk sizlerle oynayın diye. Bugün de yine öyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımız eski kanalımızda, eski kanalımızın takipçisi bir arkadaşımız bana bir kıyafet paketi attı. Çok güzel. İçinde hepsi var. Türk Emniyet Güçleri V iki adında. İçinde polis, asayiş, Yunus polisi, motorlu trafik polisi, jandarma hepsi içinde var arkadaşlar. Bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Videoyu öncelikle her videoda söylüyorum. Videoyu dikkatli bir şekilde sakin sakin benimle yavaş yavaş yapıp izlerseniz siz de yaparsınız. Açıklama kısmında tüm her şeyin linki var. Modların, kullanacağınız programların hepsinin linki mevcut arkadaşlar. Bu arada e, video başlamadan kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz serilerin devamını gelmesi istiyorsanız biz de çok emek veriyoruz sizler için. Emek veriyoruz, söyleyemedim. O kadar videolar çekiyoruz. Siz de bir destek olursanız benim için yeterli. Başka bir isteğim yok. Çok teşekkür ederim şimdiden. Haydi. Evet, şimdi bir video başlamadan önemli bir hatırlatma yapayım. Bu programı yapmanız için en önemli olan program OpenIV diye program var. Bu program olmadan kesinlikle yapamazsınız. Yine söylüyorum, açıklama kısmında hepsinin linki var. Orada indirebilirsiniz. Bu programı kurun arkadaşlar. Ondan sonra bu programı böyle açın. Biraz bekletiyor. Ben daha önceden beri bende olduğu için hemen açılıyor. İlk açı, ilk indirip ilk açılanlarda biraz uzun bekletebiliyor. Buradan hangi oyunu yapacaksak bakın burada Liberty City, G T A dört, G T A beş, Max Payne, Red Dead Redemption iki bu oyunlarda bu, bu oyunlarda mod yapabiliyorsunuz bu programdan. Biz G T A beş yapacağız. O yüzden Windows seçin. Yine burada önemli hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Sağ üstte arama kısmının sol tarafında Edit Mod diye bir şey var. İster F altıya basın, evet deyin. İster de böyle fareyle evet deyin. Bunu açmadan kesinlikle olmaz. Zaten hatırlatıyor kendisi program. Açmasanız bile hatırlatıyor açın diye. Ondan sonra bu bir kenarda dursun. Şimdi E U P menü, E U P menü diye bir dosyamız var. Bakın. Bunun açıklamasında linki var. Direkt indireceksiniz. Burada bakın hepsi var. Bu neymiş? Bu o kadar önemli değil. Şimdi bunun üstüne giriyoruz. Files diye bir dosya var. Buradan şimdi G T A beşimizi açalım. Nerede kuruluysa. Benim Epic Games'te olduğu için yerel disk C'de kurulu. Steam'de olanlar için bilmiyorum. Bu arada hatırlatma yapayım. Bu mod arkadaşlar kesinlikle e, orijinal, orijinal olmayan oyunlarda çalışmıyor. Kesinlikle oyununuzun orijinal olması lazım. Çünkü L S P D F R'la birleşik olduğu için orijinal oyunlarda çalışıyor. Yani orijinal olmayan çakma oyunlarda çalışmaz. Onu da hatırlatalım. Benim oyunum orijinal.
Şimdi ilerleyiciye girdik. Benim oyunum Epic Games'te. Epic Games G T A beş. Evet. Şimdi buraya geldik. Dediğimiz gibi şurada bakın E U P menü. Şöyle göstereyim bir daha. Şurada E U P menüyü açın. Bunun için bunu boş verin. Files'a girin. Buradaki ikisini ister böyle yapın, ister C T R L A yapın. Böyle kopyalayın. Buradan gelin abicim. Böyle G T A beşin olduğu yere yapıştır diyeyim. Ben de olduğu için yapıştırmıyorum. İsterse sürükleyip atabilirsiniz. Fark etmez. Buraya attığınız zaman zaten E U P'un dosyası geliyor. Bakın. Burada plugins'te de E U P'un dosyası geliyor. Sıkıntı yok. Her şekilde geliyor. Kurduğunuz zaman zaten gelecek. Otomatik. Ondan sonra bunu kapattık. Şimdi en önemli kısım. Burada bir O I dosyası var. O I. Bunu nasıl açacağız? Buraya geldik mi? Bakın burada bir sürü seçenek var. File, Edit, New, View, Favorites, Tools, Help. Burada Help'in yanında Tools'a basıyoruz. Buradan bakın burada bir, iki, üç, dört, beşinci sırada Package Installer var. Paket Installer. Buna basın. Burada masa üstünde O I dosyasını seçin. Aç deyin. Açılacaktır şimdi. Bakın. Evet, biraz kastı. Burada bakın. Sağ üstte installer var beyaz. Buna basın. Buradan game folder demeyin bence. Ne olur ne olmaz bir şey olur. Oyununuz bozulabilir. O yüzden mods folder deyin. Buradan install'a bastığınız anda mod kurulacaktır. E U P modu. Öncelikle bunu kurmanız lazım. Onu da söyleyelim. Önce bunu kuracağız. Install'a basın, zaten bu kurulacaktır. Onay verecektir. Bunu kapatalım. Şimdi bu yine bir kenarda dursun. Şimdi asıl dosyamızı açalım. Türk Emniyet Güçleri V iki. Burada önce E U P'a geliyoruz. Bakın. Bu dosyayı hiç içine açmadan bu klasör şeklinde buraya gelin. Mods, pardon mods, update, x altmış dört, D L C packs. Bakın burada bende var, o atmıyorum. Bu klasördeki E U P dosyasını böyle gelin. Buraya sürükleyip atın. Zaten olmuştur. Oluyor. Bu şekilde. Ondan sonra buraya gelin. Devriye ekipler R A R diyor. Şimdi OpenEUP programıyla işimiz bitti. Kapat. Şimdi şu anda kalsın. Bakın bunun içinde devriye ekipler R A R dedim. Bir daha göstereyim. Şöyle devriye ekipler R A R. İçine girdik. L S P D F R data diyor. Bunu hiç böyle uğraşmıyoruz. Bunu alıp bu şekilde çıktım buradan ya. Bunu arkadaşlar bu şekilde içini açmadan alıp böyle oyunun kurulu olduğu yere sürükleyin. Bakın zaten olduysa eğer değiştir diyecektir ki L S P D F R kurulu olduğu için değiştir deyin. L S P D F R da kurun bu arada. Ondan sonra bunu kapatın. Gelen ekipler var diyor. Yani gelen e, siz diyelim destek çağırdınız L S P D F R'da. Gelen destek ekiplerin kıyafetleri de aynı Türk gözüksün isterseniz. Bunu da açın. Plugins diyor L S P D F R. Bunu da içine girmenize gerek yok. Bu şekilde plugins şeklinde böyle alın. Oyunun kurulu diye sürükleyin. Burada da olduğu için değiştir diyecektir. Hedefteki, hedefteki dosyayı değiştirin.
Bunu da kapatın. Ondan sonra maske sorunu diyor. Ben bunu kurdum ama pek işe yaramadı. Yine bir size göstereyim, belki sizde olur. Bakın burada. Gerçi buna gerek yok. Wardrobe E U P diyor. En önemli kısım da burası. Yine bunu da hiç içini açmadan bu şekilde böyle buraya alın. Sürükleyip hedefteki dosyayı değiştirin. O da hatta burada gösteriyor bakın. E U P bakın burada gözüktü hatta şöyle bakın wardrobe çıktı. Hatta o da bu şekliyle çıktı bakın. Şuradan bakın geri gelin. E U P dosyası burada var. Bakın aynı wardrobe. Bu şekilde değişti. Zaten burada da yazıyor. İçini açıp da bakabilirsiniz. Bu açılıyor bakın. Bakın hepsi çıktı. Asayiş, trafik yazıyor burada. Narkotik. Yani işlemler bu kadar arkadaşlar. Yavaş yavaş sakin sakin benimle birlikte yapın. Siz de yapacaksınız. Şimdi evet, şimdi oyunumuza geldik. L S P D F R'ı açalım önce. Bunu da bilmeyenler için arkadaşlar L S P D F R Reload A L L. Bakın burada çıktı Reload All Plugins. Hazır bunu da göstereyim dedim. Tab yapın, Enter yapın. Bu şekilde de önce bu da size bilgi olsun yine. Göstermiş olalım hazır videoda. Geldi zaten. Bu şekilde yazılar çıkacaktır. Eğer olduysa olmuştur. L S P D F R'ı açtık. Karakollarımız gözüktü. Ondan sonra en önemli kısım asıl modda diğer modları aktif ediyoruz. Buraya gelin. Force Duty yazdı. Bakın. Tab yapın. Enter'a basın. Burada biraz bekliyoruz. Bakın modumuz geldi. Şimdi şunlar bir şuradan sol taraftaki seçenekler bir aşağı insin.
Got a male driver and his uh, ex-girlfriend having a dispute over some property inside the vehicle.
Modumuz bu şekilde geldi. Şimdi buradaki en önemli kısım
Guess I'm just gonna keep an eye on him.
E U P menüyü nasıl aktif edeceğiz? F on bir tuşuna basın arkadaşlar. Bakın açıldı. Bu şekilde size çıkması lazım. Türk Emniyet Güçleri V iki yapan arkadaşımızın da ellerine kollarına sağlık. İlk, ilk başta söylemeyi unuttum. Çok güzel bir mod çıkarmış. Bütün aradığınız e, emniyet güçlerinin kıyafetleri var. Şimdi onları nereden bulacaksınız? İkinci sırada Wardrobe var. Buraya basın. Bu şekilde çıktı bakın. Asayiş, trafik, narkotik hepsi var. Bakın asayiş.
Attention all units.
Evet, asayiş bu şekilde, sivil asayiş. Sivil trafik polisi var.
A civilian requiring assistance.
Narkotik. Terörle mücadele.
Units respond code two. South of, um, the C N T building, Hawick.
Orman Genel Müdürlüğü var. Normal koruma var. Böyle sivil polis. Telsiz olmayan versiyonu var. Kısa kollu asayiş var. Şöyle bu şekilde. Uzun kollu asayiş var. Bir maske sorunu var. Onu çözemedim ben. Bazı kıyafetlerde var. Uzun kollu asayiş var. Trafik polisi var şöyle. Montlu versiyonu var. Şöyle siyah montlu var. Kalın montlu var. Uzun kollu. Yine farklı montlu var. Bir sürü seçenek var.
Attention all units.
Motorlu trafik polisi var. Böyle montlu motorlu trafik polisi var.
A car fire. Units respond code three.
Uzun kollu Yunus polisi var.
South of, uh, South Vinewood Movie Lot in downtown Vinewood.
Motosikletli var. Burada toplum destekli polis var.
What kind of gun is it? Uh, we got, uh, we got no idea.
Çevik kuvvet var. Jandarma, trafik.
Uh, we'll update.
Otoyol jandarmamız bu şekilde güzel. Asayiş jandarma var. Ee, yüz on iki acil sağlık var. Jandarma asayiş şöyle var arkadaşlar ama e, ada, jandarma asayiş bu şekilde ama kollarda yine emni, emniyetin logoları var olsun. yüz on iki acil sağlık böyle var.
Nine nine transport.
Montlu var. Jandarma özel harekat var. Otoyol jandarması montlu versiyonu var. Trafik jandarması var. Umke var. Yunus var. Araçlı ekibin bu tişörtü. Bu şekil arkadaşlar. Böyle kıyafet paketimiz.
six thirty to Central, okay.
Videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar kesinlikle OpenE programını kurmanız gerekiyor bu modları kurmanız için.
Running in place and working to establish the ten ninety.
Ve de modları dikkatli bir şekilde sakin yavaş yavaş benimle birlikte yapın.
Possible terrorist activity on a Vinewood movie lot in downtown Vinewood.
Bu modu yapan kardeşimize ellerine kollarına sağlık. Bizi izliyorsa da çok teşekkürler.
All units respond code ninety-nine.
Siz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmında bütün programların, modların hepsinin linki var. Oradan siz de yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.